Evet, bilmeyenler için tekrar ediyorum. Hayri Sümengen'le şimdi röportaj yapıyoruz. Biz soracağız, o cevap verecek. Seni nasıl bilirler Hayri abi?
Vallahi ben ufak yaşta İstanbul'a gittiğim için yani benim emsaller tanıyabilir. Daha küçükler bilmezler tabii, bizi tanımazlar.
Adın soyadın kim derler, nereden bilirler?
Nereden bilirler?
Bunları bir açar mısın?
Pala Mustafa'nın oğlu Hayri diyebilirler beni. Seyitlerden tabii. Sümengen. Sümengenlerden. Hayri Sümengen.
Peki Hacıpaşa'nın neresindesin? Yani ne zamanlar gelin giden, ne kadara seven, eskilerden kimi anlatırlarsın?
Hacı
Biraz aç bakalım.
ne zamandır? Ben iki yılda bir işte köyümüze, köyümüz vatanımız olduğu için tabii ki gelirim öyle bir 10 gün, 15 gün gezerim, eş dost görüp ziyaret edip tekrar giderim işte.
Mustafa abi boştasınız bu.
Yaz günleri gelirim genelde. Ondan sonra ben başka ne sorayım?
Peki Hayri abi, köyün içindekilere tavsiye edeceğin şeyler var mı?
Şimdi köydeki yeni yeni nesil arkadaşlara şöyle söyleyeyim.
Transitlere de yüklüyorlar ya demirleri gene arasına. Transite nasıl yük atıyorlar öyle ya? O ne la?
Mutlaka okusunlar.
Motor kadar atıyorlar yani.
Okuyamadı. En geçerli sanat otomotiv, elektronik üzerine bir okul, sanat okulu gibi kendilerini yetiştirip bu şekilde de
Değil mi? Ali abi nerede? Ali abi nerede? Hiç göremedik lan Tomarza'da.
iyi bir yere gelebilirler.
Peki gurbetçilere tavsiyen ne? Köye ne yapsınlar, ne yapmasınlar? Ne zaman görüşmek istersin? Nasıl giderler?
Ne yapsınlar? Vallahi gurbetçilerin köye ne yapsınlar? Oranı <laughs> kendi zevkleri bilir de benim kendi açımdan soracak olursan vallahi benim köye yapabileceğim hiçbir şey yok. Ancak gelip gezip giderim. Bir yatırım yapamam zaten, yapmam da bir evime
Bunda taş çekiyor. 20 gün çalışıyor, ondan sonra yatıyor.
yapmam. Ancak gezer giderim ama köyü seviyorsa gelir köyünde bir ev yapıp oturabilir.
Peki geçmişe ait dönersek, bayağı bir geçmişim var bu köyde. Çok özlediğin bir anın, bir hatıran, bir insan, birileri var mı geçmişte, gelecekte artık sende?
Özlediğim,
Bir hatıra.
vallahi özlediğim bir şey işte. Dağlarda gezmek özlediğim benim. Eskiden çocukken koyun yayardık, kuzu yayardık, dağlarda gezerdik. İşte onları tabii özledik. Dağlarda arkadaşlarla gezerdik böyle. Onları özledim yani.
En son hangi dağlarına gittin Hacıpaşa'nın?
En son En son gittiğim valla bağlara gittim. Bu yukarıdaki bağın kafa derler ya.
Evet.
Oraya kadar çıktım en son. Yani en son diğer geldiğimde, bu geldiğimde daha köyden dışarıya çıkmadık.
Evet, yaşın kaç? Bir daha bilmeyenlere tekrar edersek.
Yaşım 1965 doğumluyum. Ondan sonra ne oluyor? Şu an için 50 yaşındayım. Şu an 50 yaşındayım ben.
Evet. Peki senden sonra gelecek nesillere, çocuklarına, torunlarına, dahi ilerideki süreçte senden devam edecek nesile bu videoyu izlediklerinde ne söylemek istersin? Seni dinliyorlar, söyle bakalım.
Vallahi şimdi ben şöyle söyleyeyim. Yani burası bizim vatanımız olduğu için, burası bizim vatanımız. Burayı unutmasınlar. Burası babalarının, atalarının vatanı. Gelip dolaşıp tekrar kalmasalar dahi burayı bırakmasınlar. En azından bir 10 gün dahi gelsinler yani.
Havasını ve suyunu içsinler diyorsun.
Tabii, tabii yani. Ne kadar kötü olsa vatanımız.
Peki Hayri abi, yaklaşık 4 dakikayı geçkindir. Söyleşimiz devam ediyor.
Evet.
5. dakikaya gireceğiz. Son 30 saniyemiz kaldı. Bu 30 saniyede son olarak toparlarsan nasıl bitirmek istersin bu söyleşiyi?
Vallahi nasıl, ne söyleyeyim?